Uzaklarda bir yerde. Dın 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 dın. İki adet yukarıda asılı şeyler vardı. İsimlerini unuttum. Çaktırmayın. Melon ve Pumpkin'e doğru dedim değil. Apple ve Corn. Çok iyi ikililer. Normalde tam tersi olması gerekiyordu ama böyle olmuş. Dın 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 dın. Bu ikisi aşağı düşmemeye çalışacaklar. Aşağı düşerlerse geberirler çünkü. Şaka yaptım, ölmeyecekler. Aşağı düşen takım elenir. Şu gördüğünüz tahtalar kırılabilir. Şu gördüğünüz duvarlar kırılabilir. Yani bu demek oluyor ki çok tehlikeli olacak. Ama çeşitli eşyalar kullanarak bunları daha çok sağlamlaştırabilirler. Hadi başlayalım. Dın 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 dın. Aha melon. Gel chest'i açıyorum ben. Chest açılmadı. Biz chest'i açacağız lan. Aç şu chest'i. Aç şu chest'i. Dın dın dın. Arkadaşlar chest'i yapıştırmayı unutmuşum. Yapıştırdım. Oğlum sanki burası sallanıyor. Vaa, sallanıyor lan. Dikkatli olun lan. Chest'in kapısını kaçtık. İçerideki itemlere bir bakalım. Pumpkin içerideki itemlere bakıyor. Çok güzel itemlerin olduğu söylenemez. Tuzak var bir kere. O rakibi sersemletmek için, duvar kırmak için güzel. Balta da aynı işlevde ama şu yanlış bilmiyorsam gaz bombası, smoke bombası, smoke duman bombası. Ne denir ona oğlum? Neyse smoke işte. Bir de yani bu çok gereksiz bir eşya bu arada. Olmasa da olur. Dın dın. Aç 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 aç. Uçan tekmeyle açacaktım az kala. Açıl lan artık, sallanıyor sallanıyor ya. Geç lan. Base'imiz sallanıyor oğlum. Bu arada bu video çok beğenilirse bunun yanlarda hali de var. Mesela şuraya yapışıklar. Orada o hali de var. Onu da çekerim ama beğenilirse. Oğlum bıçak var burada. Lo lo bıçak var lo. Şunları takalım en iyisi. Yani bu seride çok önemli değil böyle tür eşyalar ama. Çünkü hepimiz ölümsüzüz diye biliyorum ben. Neyse duvarlarını yıkalım, adamları aşağı atalım. Zaten ekstra bu arada aşağıya eşyalar spamlanmıyor. Rastgele yerlere spamlayacağım. <laughs> Şimdi siz de giyinin bakayım üstlerinizi. Tıp. Oğlum eşyaları alayım derken havada kaldım. Heh. Kapat lan şu sandığı da. Allah. Dikkatli olalım da şu tuzağa basmayalım değil mi Melon? Ben geçtim, seni bekliyorum bu sabahta. Ben etrafı sarsıyorum. Oo, ne oluyor? Kapının içine girdim. Tamamdır, şimdilik ben şu tuzağı baltamla taşırım. Tamam. Ben yukarı çıkıyorum. Düt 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 düt. Düt Biraz taradım, temizledim ya, kirliydi onlar iki. Helal, dur bak bak taktiği çöz. Ezan okunuyor lan. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Ama size daha yeni aklıma geldi. Benim duyduğumda çok üzüldüğüm bir haberi söylemek istiyorum. Ayağım kırılmış. <laughs> Alçıdan çıkardılar şimdi, rahatım eyvallah. Neyse hiç hüzünlenmeden geri dönüyoruz. Dururut tut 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 tut. Bu arada şu yapı Allah'a emanet duruyormuş. Daha yeni gördüm. İpler taşıyor. Onlar da zar zor taşıyor. Allah korusun düşer. Direkt kaybederler yeminle. Oy, yalnız bir su söylemeyi unuttum. Korn geliyor şu an. Dur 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 dur. Şimdi su silahı ne işe yarayabilir? Adamı kör eder. Adama su septirir. Ama yani Korn bunları parçalar ki bu ipleri Korn'un kesme ihtimali var. Ay, Korn batırıyor, görüyor musunuz? Birisi gidip acilen durumu kurtarması gerekiyor. Ve tam olarak Pumpkin bunun için. Pumpkin ittirdi onu. Aa! Valla Korn Gihun gibi düşüyor olur aşağıya. Korn tutunmazsa gidecek. Ve tabii ki de Korn tutunuyor ve kurtuluyor. Ama az kalsın geberiyordu yani. Evet, Pumpkin fırlattı. Pumpkin çok boş bir hareketti yani. Ne gerek vardı? Şimdi bakın üstte delikler var. Hatır görüyorsunuz zaten. Çıktı. Ula bunlarınki niye böyle? Vallahi zar zor yine bir şey taşıyor bunları. Üstteki demirler taşıyor bunları. Atıyor ve boom, gidiyor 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 gidiyor. Gaz bombası bu, bilmiyorsanız. Gaz. Anladınız siz, smoke bomb. Duman bombası. Duman. Ne denirse artık unuttum. Çıkıyor Korn. Ama Korn'un bilmediği bir şey var ki arkasında tezgah var ama tezgah çalışmıyor. İkisi zıpladı. İkisi birden. İkisi birden. Bence Korn kazanır. Oy. Korn girdi, Korn girdi, Korn girdi. Korn ne yapacak? Korn. Korn'un sağlam hareketler ama Melon kapıyı açtı. Melon. Melon tekme attı Korn'a. Ve Korn gidiyor ama Apple hala çabalıyor. Kapıyı açtı onun için, yine ifşa olduk önceki videoda. Korn artık düşersen düş. Ona düşmüyor lan. Korn düşmüyor. Ve Korn tutunacak gibi.
Vallahi çıktı Corn. Takla atarak çıktı hem de. Ama şimdi de melon düşecek büyük ihtimal. Tipe baksanıza. Aa, ben arada kaldım. Şimdi hatırladım ismini. Lan sis bombasıydı bunun adı. Evet şimdi. Durut dun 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 durut dun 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 dun. Evet. Zıplayacağım. Kesecek onu. Aa, içeriye girdi. Yardır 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 yardır. Kes kes kes. Biç hepsini biç. Biç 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 biç. Korn'a karşı karşıya geldi. Korn sinirli ama buna. Aa, Korn onu üç parçaya ayıracak. Bakalım ne olacak. Korn bir şeyler yapıyor tabii ki de yine. Yani boş durmadan olmaz. Kapıyı açtı lan Korn. Aa, Pumpkin'i aşağı atacaklar. O kadar DDT. Aa, düşecek. Düşecek, Korn yine düşüyor. Korn salak mısın sen aslanım? Korn uçan tekmeyle onların evine girdi. Boom, bir tekme. Şu an çok garip olaylar dönüyor. Var iki takım içinde. Bak çok garip. Onu nakavt edecek, az kaldı. Lan yanlış suyu tıkladım. Oo, çok sert vuruyor. Yalnız iyice vuruyor. Sakat edecek adamı herhalde. Öldü lan. Ölmedi de bayıldı falan bir şey oldu. O da flash attı ona. <laughs> Ama Pumpkin'in flash'ı son olarak kapıyı kapattı. Bunlar da öyle. Ama bunlar daha avantajlı Corn'lar yerine. Apple. Corn ve Apple. Çünkü bayağı çekişmeli diyor. Görmüş olduğunuz gibi bayağı avantajlar. Çünkü bu kör olacak Pumpkin. Bakalım. Kanımın son damlasına kadar savaşacağım. La geç lan aşağıya. Buna ne olmuş lan? Oğlum bu da bayılmış salaklar. Patlamadı bu arada bu. Aa, bomba patlamış. Hey, bu sakat olmuş. Geç aşağıya. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Ulan az kalsın kendi şeylerini yıkıyordu. Gidiyor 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 gidiyor. Melon gidiyor. Melon. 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 Melon gidiyor. Melon. Tutun şu an gariban adamı salaklar. Melon gitti arkadaşlar bildiğiniz üzere. Yapacak bir şey yok. Melon'u da çok. Oha, Corn bir yumruk attı, koca duvarı yıktı. Şu an buranın dengesini görüyor musunuz? Düşecek ha.
Yemin ediyorum Korn salak gibi vurdu. Ölmezse ben bir şey bilmiyorum. Bu da sarhoş onu ölüyor. Bir şey flash patladı bir kör. Oğlum Korn bu turun manyağı biliyor musunuz? İki tur oynayacağım. Oha! Onu da kırdı. Sakin ol Korn. Bunlar hala böyle sarhoş durumda. Korn ikinciyi de kırmaya gitti. İkinciyi de mi kıracak? Korn ikisini de kırdı. Döndü hızlıca, kafasına bir şey oldu Korn'un. Korn yetişecek mi? Korn yetişecek mi? Korn yetişecek mi? Korn! Füze gibi girdi içeriye. Tuh! Üstünden çıkıyor ha, manyak bu adam. Şu adam deli. Bu hala kendine gelemedi mi? Çok çekişmeli. Korn'u aşağı atacak. Korn'u aşağı atıyor. Korn gidiyor. Kendisi de gidiyor. Saçmalık. Kapıya tutundu. Allah kapıya tutundu. Yıkacak ortalığı ama bu Pumpkin'de. Şuna baksanıza. Uy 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 uy. Çok sallanıyor. <clears throat> Pumpkin bir şeyler yapıyor hala şu adama. Bırak artık. Baltayı sapladı bak üstüne. Deli adam. Deli adam Pumpkin. Deli adam Pumpkin. Öyle değil mi arkadaşlar? Maymunlar gibi. Bu bitmedi mi Pumpkin ya? Sen hala bunu kullanıyor musun? At şunu aşağıya. Bakın bir şeyler deniyor şu an ama anlamadık. Evet, Pumpkin ne denediği açıldı. Pumpkin onu ona fırlattı. Çok güzel bir hamleydi. Ama kapanmadı o. Pumpkin düşüyorsun. Hadi bir şey yap artık adam. Allah belanı vermesin Pumpkin. Uf, Pumpkin tek vuruşta kırdı. Pumpkin tek vuruşta kırdı. Bu adam manyak dayı, tek vuruşta. Ne oluyor? Oha, gidiyorlar. Ha ha ha, Pumpkin kazandı ki. Kazandırdı takımına. Lan Pumpkin o da düşecek şimdi lan. Tabi Pumpkin küçücük bir tahtada kazandı şimdi. Evet, aşağıya gidiyor bu da böyle. Tam takım halinde gidiyor ama görüyor musunuz? Kazandın kazandın, ayağa kalktı. Sersemleme. Kazandı, ilk turu kazandılar. Dın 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 dın. İkinci tur başlıyor. Yine aynı şekilde başlıyorlar. Evet, Melon ve Pumpkin'in sandığına bakalım. Melon kapıyı açtı. İçine bakıyor. Dın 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 dın. Aferin sana Dın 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 dın. Melon iki eşyayı da dışarı çıkarıyor ama bunlarla ne yapacak? Salak Pumpkin, tutsana şimdi, eviniz kırılıyor. Üf, kafası yaralı Melon'un bu arada. Tamam, ikisi de tuğla aldı da. Tuğlayı ne yapacaklar, ne edecekler? Bu sırada karşı takım. Dın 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 dın. Ben bakarım. Tamam. Oha game. Tamam bak.
Dın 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 dın. Allah, tuğla var. Nasıl tuğla? Salak mısınız ya? Dın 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 dın. Salak mıdır bu kapı nedir? Dın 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 dın. Allah şeyde. İki tuğla, ne yapacağız biz bunları? Nereden bileyim ya? Ula Pumpkin, benim bir fikrim var. Benim aklımda bir şey var. Sen git, Allah ne verdiyse saldırıyorsa saldır. Tamam lan. Kapıdan gitmeyeceğim. Niye? Orası tehlikeli. Tamam lo, ben gidiyorum. Allahu Ekber. Bu arada bu sefer de bunların kapısı. Allah'a emanet. Dün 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 dün. Ulan ben saldırıyorum onlara. Ben de tabii ki de geliyorum. Salak mıyım ben? Kıracağım lan kapınızı. Oha, git lan aşağıya. Gitmem. Git. Evinizi başınıza yıkarım ama gitmem ulan. Girdim lan içeriye daha. O sırada melon. Ulan var ya, ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Melon bir şeylerle uğraşıyor şu anda. Dın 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 dın. Atma. Sen onu hallet oğlum. Ben giriyorum içeriye. Höttür Allah. Höttür Allah. Girdim girdim girdim. Neredeyse girdik. Bu arada şunu şuraya getirdim. Çıktım. Sonunda istediğimi yaptım. <clears throat> Şimdi. Jopu ver bana. Bırak şimdi şu tuğlayı da. Ver lan jopları bana. Sen bana mı şekil yapmıştın lan? <clears throat> Oha, o ne? Bırak lan beni. Bırak lan. Atla şunu. Oha, bir tane zopa buldum. Gel gel. Gel biz burada özel harekat olarak kapışacağız lan. Gel. Oo, benim sopalarım daha büyük. Seni aşağı yollayacağım, merak etme canım. Kapıyı açayım dur. Hop, açtım kapıyı lan. Dur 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 dur. Dur dur dur, ev Allah'a emanet. Yallah aşağıya. Apple yallah aşağıya Apple. Ben bunlarla tırmanırım yukarı. Yallah aşağıya Apple. Hayır, gidiyorum ulan. Dur, geldim lan. Oha, o ne? Zopça getirmiş. Yaramaz bize koçum. Kapıyı açtım. Ev sallanıyor. Ne yapıyoruz olur? Geç lan aşağıya. Lan geç lan. Aa! Arkaya vuracağım sana, gel. Gel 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 gel. Hiç affetmeyeceğim. Höttür Allah. Gel lan aşağıya. Kendimi dağıtacağım ama seni dağıtacağım. Al sana arkeo.
İkimiz kaldık melon. Ne melon. Senin ben içinden geçerim ha korn. Ula şu sopa daha uzun. Git lan küçük sopa. Sen biraz daha iyiydin ama. Şu diğer job daha iyi. Aha şimdi. Şimdi efendilerin efendisi. Dünyanın en iyi taktiğini de buldum. Geliyorum ulan, kabusun olacağım. Allahu Ekber. Biz kazanacağız. Bak ben seni gördüm. Bu eşyayla yeneceğim. Geç lan oraya. Aa. Aa gidiyorsun. Gitmem oğlum. 5 metrelik tahta boşuna mı var bende? Kapıyı örteceğim. Eyvallah, daha rahat tutunuyorum. Ben burada biraz dinlensem mi ya? Yoruldum. Şaka maka gideceğim ha. Hop. Tamam, çıktım. Kapı biraz bozulmuş olabilir. Ben onu hemen alayım. İşte bu. Planla geldim. Planı. İşte gel buraya tahta. Tuğla. Bir tahta. Bir tuğla. Bir tuğla da bir tahta. Hemen şunu ayarlayayım. Ula oğlum, eşya alayım derken ev yıkılıyor. Ev yıkılıyor, ev yıkılıyor, ev yıkılıyor. Git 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 git. Ay ay ay, koş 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 koş. Koş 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 koş. Geliyorum ulan. Bu da bakın Corn Style. İki tane al şunu. Geç lan aşağıya. Cornların gücünü sana göstereceğim. Jopun büyük olabilir ama senin içinden geçmeyeceğim anlamına gelmez. Al şunu lan. Beni kutunun içine sokmaya çalışıyor bir de. Tabii oğlum, ne sandın? Kes ya. Çok uğraştırdım beni. Allah Allah, beyefendiyi uğraştırmışız. Gel bakayım sen chest. Hoppa. Ve boom. Şunu kilitleyeyim de ben en iyisi tahtamla. Tamam, artık sen hayatta çıkamazsın. Sen öyle san. Çıkamıyorum gerçekten. Ben buradan çıkarım ki. Hop, o zaman burayı daha da sağlamlaştır. Çık lan şimdi. Çık. Oğlum kapı. Oo, ağzıma kapandı. Yapma. Şimdi seni ölüme yollayacağım. Şurayı da şöyle kilitleyeyim. Bak bak bak, harekete bak harekete. Korn efendi. Hoppa, bak senin gibi çerez hareketler yapmıyorum. Güzel hareketler yapıyorum ben. Tahtacığım sen de git o tarafa. Şimdi şöyle iyice kilitleyeyim hoppa. Şimdi ben bir uçacağım ben ve buraları kıracağım. Ulan sizin niye içinizden geçti? Şimdi görürsün. Aha. Aha. Kırdım. Kırdım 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 kırdım. Bir dakika, aklıma fikir geldi. Neden böyle yapmıyorum?
Hemen onu uygulayayım. Spider-Man oldum. Şimdi şu alttaki şeyleri kestiğimiz anda güle güle corn. Ben de Spider-Man'lik yapayım burada. Spider-Man, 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 Spider-Man. Güle güle corn. Şurasız kurtulacağım buradan. Ah, ah, acil durum çıkışı. Aşağıya ne kadar kaldı? Aşağıya yetiştim ulan ama çıktım. Oğlum yetişemeyeceğim aşağıya. Cumburlop oldum ya. Spider-Man, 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 Spider-Man. Bak tek elimle hayatta kaldım ha. Görüyor musunuz ne kadar güçlüyüm ha? Spider-Man, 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 Spider-Man. Hop bak bak bak, kendimi de çekeyim mi şöyle, hop yatıyorum, görüyor. Aa, aa, tahta koptu. Tahta koptu ulan, tahta koptu. Tahta koptu anne. Tahta kopuyor. Ne kim söylemedi bana tahtanın koptuğunu. Aşağıya yaklaşıyorum. Geldim lan. Spider-Man, Spider-Man. Dur, dur, dur. Pumpkin niye ayaktasın sen? Sen hala onu tutuyor musun? Manyak Pumpkin. Evet, en aşağısı böyle Şampiyonlar Ligi olmuş. Artık Melon da var, Spider-Man. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like unutmayın. Beğenirseniz bunun yanlı versiyonu da getiririm. Ve isterseniz takımları da değiştiririm.